Merhaba arkadaşlar. ÜMT TROPHEUS evinden herkese sevgiler, saygılar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yani daha doğrusu çekecek video veya bilgi şeyini bulamamıştım. Bugün otururken mekanda şöyle bir video çekeyim dedim. İnşallah faydalı olur. Beğenirsiniz. Herkesin genellikle trop balığı beslemek isteyip de hani korkma sebebi çabuk narin diye besleme çekildiği bir sistem TROPHEUS balığı. Aslında öyle bir şey yok. Yani sarı prensesi de, yunusu da, frontosası da, Tropheus'un masvası da, kipilisi de, gold'u da hemen hemen kendince bir özellik, kendince bir bakım sistemi vardır. TROPHEUS balıkları öbür balıklara göre çabuk strese girip blok hastalığına çabuk yakalanan bir balık. Sadece bu korku var herkeste. Onun için de akvaryumunuzu onların ortamına göre, onların rahat edeceği bir şekilde kurduktan sonra filtre sistemini, bakterisini hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Yani TROPHEUS beslemekten korkmayın derim. Yani hemen hemen her balığın kendine göre bir bakım zorluğu vardır. Tropheus'un da tek sıkıntısı stresten dolayı blok hastalığına yakalanma sebebidir. Yani nasıl çocuğunuzla, ailenizle ilgileniyorsanız da bu balıklar da ilgi isteyen bir balıklar, takip isteyen bir balıklar. Mesela bazı arkadaşlar soruyor, işte abi TROPHEUS yeni bakacağım, yavrumu bakayım, damızlık mı alayım? Ya benim herkese tavsiyem, bilmiyorum ama benim fikrim, ister katılırsınız, ister hani yanlış dersiniz, sizin takdiriniz. Tropheus'un yavrusu da damızlığı konumunda da ya onlar için rahat bir ortam, stressiz bir ortam kurduktan sonra yavru da alıp baksanız aynı sistem, damızlıkta baksanız benim için aynı sistem. Ha, yavru balık Tropheus'a başlayıp yavru balıkla başlayanların çok sabırlı olması gerekir. Çünkü TROPHEUS balıkları yavaş bir sene, 1,5 sene, 2 sene de damızlık boya gelip damızlık sistemine oturan bir balık türüdür. Yani sabır isteyen bir şeydir ve sürekli gördüğünüz için sanki belli bir süreden sonra ya balık büyümüyor gibi gelecek size. Hep aynı boyda kalmış gibi gelecek. Yani onun için bu her balık yavrusu için aynı sistem. Yani sabırlıysanız yavrudan bakabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Tabii yani damızlığa göre yavrudan hangi yemler daha iyi geliyor, boylandırıyor, severek yediğini takip edebilirsiniz. Ama hani hobici sisteminde çoğumuzun da başına geliyor. Çoğu balıktan hemen sıkılabiliyoruz.
Geç büyümesinden, yavaş yüzmesinden, kimi balık mesela frontoza çok yavaş yavaş yürüyen, yüzen bir balıktır. Masva hızlı bir balıktır. İnsana alıştır, yem vermeye geçtiğiniz zaman hemen toplaşırlar, elinize gelirler. Öyle bir balıktır. Bazı balık ürkektir. Akvaryuma yanaştığınız zaman hemen kaçar, bir yerlere saklanır. Bu sizin hani görsel ve zevkinize bağlıdır. Yani yavru balıktan bakıp her balık cinsi için söylüyorum. Yani sabır işi, uslanmadan bakarım ben sabrederim, yavaş yavaş da öğrenirim, takip ederim diyorsanız bu sizin takdirinize kalmış bir şey. Yani Tropheus'muş, ciklet türüymüş, sarı prens yunusuymuş, yani hepsinin kendine göre bir zorluğu, bir bakımı vardır. Yani damızlık aldığınız zaman balıklar 2-3 ay, 4 ayda ortamına alıştıktan sonra onların izlemesi, görseliniz, eşleşmesi, yavru alımı, kuluçka sistemi, yavruyu başka akvaryuma alıp onu büyütme sisteminiz olduğu için damızlık balıklarda yani sürekli balıklarla bir uğraş, bir değişiklik olduğu için damızlık balıklardan kolay kolay hani sıkılmazsınız. 3 ay sonra tam sıkılacağınız zaman balık gırtlağında yumurta almaya başlayacak. Onun heyecanı olacak sizde. Onun gününü saymaya başlayacaksınız. Ondan sonra onu kusturma hevesi şeyi olacak. Ondan sonra yavruyu boylandırma, o sıra yavru boylandırmadan tam sıkılacaksınız. Damızlıklarınız tekrar yavru vermeye başlayacak. Yani onun için sürekli bir uğraşınız olacağı için bir sıkılma, bir usanma sisteminiz olmayacak. Yani o yüzden yavru sistemi de ve damızlık sisteminde de Tropheus veya diğer balık türlerinde de yani hemen hemen ortamını ve bakterisini, filtre sistemini sağladıktan sonra hani hiçbir balığın bir zorluğu yoktur. Kimse hani bu işi anasından şeyinden öğrenmiyor. Her tarafta bir belirli bir bilgiler, belirli bir şeyler var. Yapa yapa, deneye deneye öğreneceğiniz bir sistemdir. Ama şu devirde piyasalar gerçekten çok yüksek, maliyetler çok ağır. Çoğu abilerimiz, kardeşlerimiz yani bırakın üretimhaneyi evdeki hobisinden, maliyetlerden doğru bırakıyor. Yani onun için ne balığı beslerseniz besleyin, ilk önce besleyeceğiniz balığı aklınızda oturtturup ona göre bir akvaryum, ona göre bir iş dizayn, Ona göre bir filtre sistemi kurduktan sonra akvaryumunuzun bakterileri filtre sisteminde de oturduktan sonra hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı şey yapmıyorum. Ha şu var, dediğim gibi TROPHEUS balıklar çabuk strese giren, ürkek, bazı balıklar türleri ürkektir. Yani onun için hani ortam, ev ortamınız veya besleyeceğiniz ortam hareketliliğine göre, ona göre sadece yer dizayn seçmenizi tavsiye ederim. Geri kalan da size kalmış bir şey. Eğer hani zaten sayfamı yeni açtım. Gerçekten bu YouTube videosu çekmek, anlatmak gerçekten zor bir şeymişti. Ben izleyip baktıkça hani ya ben de yaparım diyordum. Yani niyetim bu kanalı açtığımda haftada bir videoydu. 4, 5, 6 ayda bir video anca atabildim. Çünkü hani her yerde aynı bilgiler, her kişilerde olduğu için yani elimden geldiği kadarıyla aynı videoları çekmemeye çalışıyorum. Ama gerçekten hani bir şey bulmak çok zor. Eğer hani yorumların altına yazarsanız neyle ilgili bilgi şey almak, konuşmak, dinlemeyi seviyorsanız elimden geldiği kadarıyla elimdeki bilgilerle araştırarak o bilgiler üzerine video çekmeyi isterim. Yani balık hobisi şey bir aslında bir arkadaşlık, bir aile dostluğu gibidir. Yani onun için yanlışlarım, hatalarım olursa söylerseniz sevinirim. O hatalarımı gidermeye çalışırım ben de. Elimden geldiği kadarıyla yakın zamanlarda videolar çekmeye ve sizlerle bir şeyler paylaşmayı niyetim var. Destek olup yardımcı olursanız sevinirim. Şimdi hoşça kalın. Kolaylık gelsin herkese.